Bir kez daha sizlerle beraberiz. Bugünkü e, stüdyomuza bir konuk değil iki konuk aldık. Sizlere sürpriz yaptık. Bakın kimler var. Hülya Akbaş Hanım.
Merhabalar Kemal Bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Ee, diğer yanımızda da e, Şengül Benli var. Şengül Hanım, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve nasıl geldiniz buraya?
Ee, aslında ben de e, radyo televizyon e, okuyorum.
Hı hı.
E, ilgi duyduğum bir alandı. E, sizin nazik davetiniz sonucunda geldim. E, ve e, ortamınız çok hoşuma gitti. Yani e, özellikle sigara hakkında e, şeyleri, e, projelerinizi gördüm.
Projelerimiz.
E, e, bayağı bir emek harcamışsınız.
Çok teveccüh ettiniz, çok sağ olun. Gerçekten çok emek harcadım, çok zaman harcadım. Çok araştırma yaparak böyle bir projeyi hayata geçirdim. E, günlerce, hatta geceler dahil buna. Biliyorsunuz hani yazan insan geceleri pek uyumaz. E, ben de öyle biri oldum, öyle biriydim zaten.
Evet,
E, samimi olarak söylüyorum, sizin de söylediğiniz gibi gerçekten çok emek harcadım ama sonuçta çok güzel bir şey çıktı ortaya. E, ben bu projemle de gurur duyuyorum. İnşallah kamuoyuyla en kısa zamanda hayata geçirip paylaşmak istiyorum bu projeyi. E, tabii ki e, tek başıma yapabileceğim bir şey değil bu.
kesinlikle.
Mutlaka hani sizin gibi e, sosyal projelere değer veren, bu alanda e, hizmet etmeye gönüllü arkadaşlarımızın da bir arada olmasıyla gerçekleşecek bir proje bu. Önce çok sağ olun, çok teşekkür ederim. E, böyle bir projemin sizler tarafından takdir görmesi beni gerçekten çok onurlandırdı. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. E, e, ne kadar zamandır alanınızda e, eğitim görüyorsunuz hocam?
Ee, daha ilk senem bu sene. Ee, aslında uzmanlık alanım e, vergi kanunları. Ee, yalnız e, vergiyle ilgili çalışmak istemediğimden dolayı e, özellikle radyo televizyon programı e, yapımcılığı e, ilgimi çok çekiyordu. E, ve e, oradan buraya geldim yani sizin yanınıza.
Şimdi Sayın Egenet T V izleyicileri, biz e, sosyal medyadan bu yapacağımız projelerle ilgili e, yaptığımız duyurular sonucunda e, gelen insanların e, bize e, potansiyel olarak yeterli olmadığı için biz dedik ki bir de gazete ilanı verelim. E, çünkü e, gerçekten projelerimizin çok iyi bir kasla, kaslarla gerçekleştirilmesi gerekiyor. E, bunun için de çok e, kayda değer insanların bu işe gönül vermiş, e, hatta bu işe emek harcayabilme, özveride bulunabilme e, yeteneğinde olan e, kayda değer insanların e, birlikte olabilmemiz için dedik ki bu gazete ilanı ve siz de işte bu ilan sayesinde şu anda buradasınız.
Evet.
E, ilan okununca neler hissettiniz?
E, ilanı oku- okuyunca e, e, aradığım e, maddiyattan ziyade e, kaliteli bir zaman geçirebileceğim, e, insanlara da sosyal açıdan e, faydalı olabileceğim bir e, meslek dalı olduğundan özellikle görsellik, e, e, insanlarla iletişim, e, toplu kitlelere ulaşma hevesi mi diyeyim artık.
İlanım. Hı hı. Siz de paylaşımcı birisiniz anladığım kadarıyla ve e, yaratıcı yönünüz var.
E, evet,
E, sosyal birisiniz, öyle görüyorum ben sizi.
evet, evet, kesinlikle.
E, üretmeyi seven, paylaşmayı seven bir e, izlenim yarattınız. Öyle biri olduğunuzu e, gözlüyorum ben buradan size bakınca.
Teşekkür ederim. Evet.
Okudunuz ilanı, telefon ettiniz.
Evet, telefon ettim. Ee, Kemal e, Kemal Bey çıktı siz.
Kim çıktı karşınıza? Teveccüh ettiniz, çok sağ olun.
Ee, ve e, bir e, televizyon e, sahibi, televizyon e, yayın evi sahibi olarak e, sizi çok mütevazi, e, bir kere insan yönünüzün çok ağır e, bastığı bir karakter olarak gördüm. E, zaten e, hani insan e, yaptığı emeğin karşılığında para olarak genelde değerlendirmelerde e, bulunmak istiyor ama e, inanın sizinle e, tabii ki belirli bir miktar e, insanın hayatını idame ettirmesi için gerekli para.
Tabii ki, aynen.
Ama e, hani e, bu gönülden yapılan işler vardır. Onun e, para kesinlikle karşılığı olamaz para olarak. E, o yüzden e, burada olmaktan mutluluk duyuyorum gerçekten. Özellikle şu sigara konusunda e, çok güzel pankartlar hazırlamışsınız.
Teveccüh ederim, çok sağ olun.
E, görünce çok o, etkilendim. E, ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun. Ee, Şengül Hanım'dan rica etsek oradan bir tanesini alıp gelebilir miyiz? Mesela bize şu işte çıkartmayın bizden dumanı, erken görürsünüz imamı diye.
<laughs>
Evet, şu anda Şengül Hanım sigara ile ilgili projemizin e, pankartlarından bir tanesi olan e, çıkartmayın bizden dumanı, erken görürsünüz imamı söylemini.
Evet.
Çünkü insanların, ins- sigaranın insanlara söylediği bir söylem bu söz. İnsanlar bundan ders çıkarmalı diye biz bunu şu anda sizinle paylaşıyoruz. Çok sağ olun Şengül Hanım. Teşekkür ediyorum. Ee, peki e, Hülya Hanım, şimdi telefonla konuştuk e, karşılıklı.
Efendim.
E, e, çıktınız yola geliyorsunuz. E, nasıl bir mekanla, nasıl bir biriyle karşılaşacağınızı hayal ediyordunuz, hayal etmiştiniz. E, sizi nasıl bir yer karşıladı? Görünce mekanı, e, işte e, stüdyoyu neler hissettiniz? Bizimle paylaşır mısınız duygularınızı?
E, Telefonla görüştüğümüzde sizinle e, zaten e, öyle bir e, pozitif bir yaklaşımda bulundunuz ki e, Sizi e, yani bu o, e, görüşme konusunda e, hiç tereddütüm olmadı. E, buraya geldiğimde de yanılmadığımı gördüm. E, ofis diyemeyeceğim, burası e, e, fevkalade evet e, bayağı bir e,
Atölye, proje stüdyosu burası, proje alanı.
e, kesinlikle yani her türlü ayrıntı düşünülmüş aslında burada. Yani öz- özellikle nostaljiyi seven insanlar, işte di- e, diyelim bizim yaşlarda, işte yirmili otuzlu yaşlarda olan kişiler. <laughs>
<laughs> Çok güzel, bravo. <laughs>
E, çok güzel bir şey, e, eskiye götürüyor insanı. E, hoş. E, teşekkür ediyorum yani en azından e, böyle bir ortamda yaşamak şu an için e, benim için e, şu anda bulunabileceğim en güzel yer.
Sağ olun, çok teşekkür ederim bu güzel duygularınızı bizimle paylaştığınız için. Ee, size bir iki sorum daha olacak. Ee, şimdi e, biliyorsunuz bu e, işte görsel sanatlar alanında e, işte sinema olsun, tiyatro olsun, mankenlik, fotomodellik olsun bu alanda e, faaliyet gösterir gibi yapan, gösteriyor gibi yapan e, ajanslar var.
Evet.
E, ilan verip gazetelere e, insanlara hayal satarak o insanlardan, o adaylardan, o e, işte o sektöre gönül vermiş, o sektörde kendine bir kariyer yapıp para kazanmak isteyen genç, özellikle genç kuşaktan e, karşılığında herhangi bir proje sunmadan, proje göstermeden, e, çeşitli, çeşitli yalanlarla vaatlerde bulunarak o insanların e, ceplerinden e, sıcak paralar alınıyor. E, siz herhangi bir böyle bir olaya tanık oldunuz mu?
E, tanı
Yakınlarınızdan birilerinin böyle bir şey başına geldi mi?
Şimdi bu kast ajansları e, dediğiniz gibi e, çok e, uyduruk olan, e, sadece e, o isim adı altında açılıp da başka işler yap- yapıyorlar olabilir. E, gelen kişilerin, gençlerin özellikle çok e, akıllı davranmaları gerekir. Oralara kayıtlı olup da ünlü olan insanlar var mıdır? Yani araştırmaları, alt araştırmaları e, düzgün yapmaları gerekiyor. E, bir de belki de
Bir proje sunamıyorsa o adaya, gelen adaya, o e, ajans diyeyim artık, ajans sahibi, yetkilisi, her kimse projelerini sunamıyorsa, birebir gösteremiyorsa, işte yapım şirketlerle birebir anlaşmaları yoksa, e, bunu buna e, oraya gelen adayın kesinlikle inanmaması gerekiyor.
yani evet,
Çünkü burada bir samimiyetsizlik var. E, doğru olanlar yok mu içinde bu işlerle uğraşan? E, vardır, o da çok sayılı. E, lütfen biz e, bir şeyde bulunalım, biz e, uyarıda bulunalım bu alanda e, kendine ilerleyip kariyer yapmak isteyen, para kazanmak isteyen özellikle genç kuşağa lütfen kanmayın. Size proje sunmayan, size projelerini göstermeyen, size projelerin, sizinle projelerini paylaşmayan o vatandaşlar, o insanlar kesinlikle söylemlerine inanmayın ve beş kuruş paranızı da onlara vermeyin.
evet.
Aynen öyle.
Hülya Hanım, e, peki şimdi e, geldiniz, gördünüz bizi. E, size projelerimizi anlattım ben.
Evet.
E, neler düşünüyorsunuz?
Neler düşünüyorum?
Neler yapılabilir?
Ee, e, ilk önce Sağlık Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. Ee, o kadar güzel bir sigarayla ilgili çalışmanız var ki bu televizyonlarda, o büyük televizyonlarda, büyük rant elde edilen televizyonlarda e, kamu spotu olarak gösterilen şeyleri böyle yerel e, e, sizin gibi e, kanal sahiplerine e, bir yol açmalarını, e, bir fırsat tanımaları ve artı sponsor olmaları çok güzel olurdu diye düşünüyorum.
Sağ olun Şengül Hanım, bizimle güzel duygularınızı, samimi duygularınızı paylaştığınız için size çok teşekkür ediyorum. Evet, geldik Şengül Hanım'a. Şengül Hanım, bir kez daha merhaba diyoruz size.
Keseceğiz oradan. Oradan keseceğiz.
Kes.
Hülya.
Montaj montaj onu.
Bir dakika.
Şengül Hülya.
Tamam, size teşekkür ettim. Şengül Hanım'a geçtim zaten.
Ay Şengül Hanım'a geçti.
Size teşekkür ettikten sonra Şengül Hanım'a geçtim.
Ha, tamam.
Bir arıza yok değil mi?
Yok.
Bir e, öncesinde Hülya ablaya Şengül
Şengül dediniz.
Öyle mi dedim?
dediniz.
Evet, öyle
Hani teşekkürler o yüzden.
Aa, çok kıyamam ya. <laughs>
Ben de yok, gerek yok. Bana sorma.
Çok pardon.
Olsun.
E, orayı ben beceririm bir şekilde.
Evet evet.
Becerir miyim? <laughs>
Becerirsiniz, evet, kesinlikle.
Peki. Evet, bu kahkahalarımız da kayıttayız zaten.
Evet.
Ee, kamera arkası olarak size bunlarla da paylaşacağız uygun bir zamanınızda. Ee, Hülya Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bizimle
Evet.
Ben teşekkür ediyorum.
samimi duygularını paylaştığı için çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizinle çalışmak e, bir kere beni çok e, güzel, e, mutlu bir şekilde onurlandıracağım sizinle çalışmaktan. Çok keyif alacağım ve birlikte güzel projeler imza atacağımıza inanıyorum.
O onur bana ait.
E, çünkü bu bizim sektörümüzde e, özellikle sosyal projeleri olan e, e, faaliyet alanlarımızda, özellikle kanalımızla ilgili projelerimizde bu işler yalnız olmuyor Hülya Hanım. Mutlaka bu işe gönül vermiş insanların bir araya gelip e, işte bu projelere e, elinin altını sokması gerekiyor. Var mıyız?
Kesinlikle varız.
Aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Süpersiniz.
<laughs>
Çok güzel oldu. Ben sizinle çalışmaktan büyük keyif alacağım.
Ben de öyle. Ben de.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, geldik Şengül Hanım'a. Şengül Hanım merhaba.
Merhaba.
Tekrar. Ee, Hülya Hanım'la olan sohbetimizi e, keyifle e, dinlediniz siz de.
Keyifle dinledim, evet.
Harikaydı. Çok keyifli geçti. Ee, sizle e, ben mi konuşmuştum telefonla?
Evet.
Siz de ilanla ilgili duyumdan
Aynen. Gazetede gördüğüm için geldim, evet.
geldiniz. Ee, gelirken e, neler hissettiniz?
İlgimi çekti. İstediğim
E, aklınızdan neler geçiyordu?
<laughs> Şeyden.
Yani e, doğruları gö- söylemek gerekirse çok heyecanlandım. Bayağı istediğim bir şey. Aslında e, daha çok e, hayalim hani ünlenmek, güzel yerlere gelmek. Öyle. Ama birazcık işte bazı yönlerde şeyimiz oldu da işte neyse <laughs> onları söylerim.
Şimdi e, sizin tercihiniz e, oyunculukla ilgili değil mi? Yani oyunculuk yapmak istiyorsunuz değil mi?
Hı hı. Aynen.
Doğru algıladım.
Evet.
E, ben şimdi sizi karşıladığımda e, dedim çok güzel bir hanımefendi bu. Sadece e, Hülya Hanım'ı, şey pardon Şengül Hanım'ı <laughs>
<laughs> Hülya Hülya.
olabilir. Beyazıt Öztürk bile bu e, olabilir, doğallıktan kaynaklanıyor.
Evet, evet, evet.
Şu anda canlı yayında da değil nasıl olsa, istersen ben bunları kesebilirim ama kesmeyeceğim.
Evet, canlı yayındayız. Evet, kesinlikle.
Çünkü bunları kamera arkası olarak kesinlikle ayrı bir bölümde yayınlayacağım. Bilginiz olsun sayın Egenet izleyicileri. <laughs> Evet Şengül Hanım. E, şimdi Şengül Hanım'a dedim ki görür görmez. Dedim ki Şengül Hanım'dan sadece oyuncu olmaz. Çok iyi bir muhabir de olabilir dedim. Ve e, onunla biraz sohbet ettikten sonra kendim ona e, bu konuyla ilgili de teklif götürdüm. O da değerlendirmeye aldı. O konuyla ilgili düşüncelerinizi alalım Şengül Hanım.
Düşüncem gayet olumlu. Yani istediğim bir meslekti, hayal ettiğim bir meslekti. Okulunu okuyamadım gerçi. Sonradan zaten o bölümü gelmişti Çimento Meslek Lisesi'ne.
Hı hı.
Şu anda da olumlu düşünüyorum ben de. Olur yani. Güzel.
Şimdi e, geldiniz, mekana kapıdan içeri girdiniz. Böyle bir yerle karşılaşacağınızı, böyle bir yerin hayalinizde e, bekliyor muydunuz yani böyle bir yerle karşılaşacağınızı?
Böyle bir yer beklemiyordum.
Nasıl buldunuz peki? Yani nasıl gördünüz? Ortam sizi nasıl etkiledi?
Ortam bana bayağı iyi geldi. <laughs> Yani ilk defa böyle bir yere giriyorum diyebilirim.
Ee, şimdi birlikte konuğumsunuz Hülya Hanım'la beraber. Ee, Hülya Hanım'la nerede tanıştınız? Nerede tanıştınız Şengül Hanım Hülya Hanım'la?
<laughs> Burada
Ee, bu kadar samimi, bu kadar kaynaşma bu kadar kısa zamanda mı oldu?
Ya enerjim sıktı herhalde.
Yani işte pozitif enerji denilen şey böyle bir şey Sayın Egenet T V izleyicileri. Görüyorsunuz. Şimdi ben bu iki arkadaşımızla, Hülya Hanım ve Şengül Hanım'la da ben de yeni tanıştım. İnşallah çok iyi projelere imza atacağız birlikte. <laughs> Evet. <laughs> Sizin e, son e, düşüncelerinizi alalım. Neler söylemek istersiniz e, yapacağımız projelerle ilgili? E, siz e, işte nerede olmak istersiniz? Hem oyunculuk alanında mı? Hem muhabirlik yapmak ister misiniz kanalımızda? Neler yapmak istiyorsunuz? Ve e, bu konuyla ilgili işte diğer ajanslar biliyorsunuz siz bu konularla ilgili daha belki duyum sahibisiniz, e, daha hani genç kuşaktan olduğunuz için. E, ne gibi bir tavsiyede bulunmak istersiniz bu alanda işte aday olan oyuncu adaylarına, manken, fotomodel adaylarına, bu gazete ilanlarına verilen işte ajansların e, verdiği ilanların sonunda işte gidiyorlar.
Neler vaat etmeli o insanlara? O insanlar ne, ne gibi önlemler almalı? Kendilerini nasıl korumalı bu yalancı insanlardan?
İyice bir araştırmalılar, gözden geçirmeliler, çevre edinmeliler, bilgi almalılar diye düşünüyorum. Ee, bu meslek açısından da e, <clears throat> daha önce de evdeyken ben mesela filmler izliyoruz, tiyatro izliyoruz vesaire, dizi izliyoruz. Bazen kendim içimize de geliyor hani ben ya olsam şöyle yaparım, böyle yaparım. Değişik bir anda film uygulayabiliyoruz.
Hayal gücünüzü kullanarak.
Aynen öyle. Yani öyle bir şey olsa e, yok kafamı koydum da yapan bir insan da hani bir mankenlik, bir tiyatrocu ya da bir sanatçı yönde ilerlemeyi isterdim ben de en çok.
O zaman şimdi sizin verdiğiniz cevaplardan bir soru doğdu bana. Size sorabileceğim. Ee, hangi hangi tür rollerde oynamak istersiniz e, oyuncu olarak? Yani hangi tür rollerde oynamak istersiniz? E, dram, melodram, aksiyon, macera, polisiye.
Hepsini. <laughs> Hepsi. Hepsi bana göre. Özellikle yabancı e, sanatçılar hani e, tamam Türkler de çok güzel oynuyor da yabancıların oynadıkları daha çok heyecanlı geliyor bana. Daha çok insanları böyle kendilerine çekiyorlar. Daha, daha çok gerçekçi oynuyorlar. Zaten Türkler de hep e, başka insanlar sürekli onlara özeniyorlar gibime geliyor.
Ha, e,
Ama onlar daha güzel.
e, biraz da
Mesela daha demin e, video gösterdiniz çok güzel. Müzikleri falan gösterdiniz.
montaj e, esnasında çektiğimiz bir projenin e, stüdyo montajında gerçekten e, konuya uygun müzik bulmak e, çok zorlayıcı bir şey. Yani e, hikayenin konseptine uygun, projenin içindeki işte seyirciye bir kere geçmeli o. E, öyle müziği bulup yerleştirmek gerçekten çok zor. Ben e, o filmime o fon müziğini e, montajlarken, seçerken hangi bölümde hangi müziğin hangi bölümü yayınlanacak, bindirilmeli, gerçekten e, o çok zordu. Ben çok uğraştım. E, sonuna kadar eğer seyretseydin sen o filmi gerçekten e, şimdiki düşüncelerinden daha farklı düşünürdün. Çünkü sen filmi sonuna kadar izlemedin.
Hem yarım izledim evet hem de e, kameranın aşağıda çekimi vesaire.
O deneysel bir çekimdi zaten. O profesyonel bir çekim değildi. O çok önceleri arşivden çıkardığım kesinlikle.
Normal bir film olsa, birazcık daha iyi film olsa daha da güzel olabilirdi diye düşünüyorum tabii.
Ki şimdi artık öyle olmayacak. Çünkü bayağı biz bu alanda biraz daha e, şey olduk yani kendimizi geliştirdik. Çok daha iyi projeler imza atacağız inşallah birlikte. Evet Egenet T V izleyicileri, e, Bir Konu Bir Konuk programımızda bugün e, bir değil iki konuğumuz vardı. E, çok güzel bir söyleşi oldu. Başka Bir Konu Bir Konuk programında tekrar birlikte olmak umuduyla sizlere iyi seyirler diliyorum. İyi akşamlar, hoşça kalın.
İyi akşamlar.